Dünya güzellerimin Hindistan'daki son dakikaları. Dünyanın en yüksek dağı Everest'te, ünlü Nepal'de yepyeni maceralar onları bekliyor.
Aa, hoş geldiniz.
Günaydın Burcu, hoş bulduk.
İyi uyudunuz mu?
<laughs> Hem de nasıl uyudum baksana, inanılmaz böyle gözlerim şişti.
İyi. Gayet güzel gözüküyorsunuz.
<laughs> Sağ ol.
Adeta sabahın körü altısı değilmişçesine. <laughs> Mükemmel. Katmandu'ya gidiyoruz.
Vallahi oh ne güzel, ne güzel gidiyoruz değil mi?
Evet, şimdi gidiyoruz havaalanına.
Orada
Banu Hanım arabaya binmiş bile, Bülent Hanım da arkadan gelecek herhalde. Biz gidelim önden çünkü geç kalacağız uçağa.
iyi o zaman havalanında şey yaparız.
Aynen.
Buluşuruz inşallah.
Tamam. Bir kahvaltı ederiz gidince.
Ay, edelim ya, edelim.
Tamam, okey.
Günaydın.
Anlaşılan Bülent Ersoy az solistliğinin gereğini yapıp sahneye yine en son çıkacak.
Allah'a ısmarladık. Bay bay size <laughs> şehir olarak.
Gözlerimiz su gibi gitsinler, su gibi gelsinler diye arkalarından su döken birilerini aradı ama yok. Ah ah, nerede bizim o güzelim geleneklerimiz? Nerede Hindistan gelenekleri?
Bülent Hanım nerede kaldı ya? Uçağı kaçıracağız neredeyse.
Evet ya, çok çok az bir zaman kaldı yani, çok az.
Evet.
Birazdan pasaporta geçmemiz lazım ya. Safiye Hanım, siz bir arar mısınız Bülent Hanım neredeymiş?
Ya benim telefonum kapalı.
Ya benim de şarjım bitti.
Ben Allah Allah, nasıl hiç açmadım
Ne yapacağız?
Ben ararım.
ben.
Tamam canım, ne demek. Bir dakika.
Geldiğimden beri açmadım ben şu telefonumu.
Tamam, bir saniye, bir saniye ben ararım.
Nepal'e uçacağız. Havaalanına geldik. Bülent Ersoy yok. Aa, nasıl yani? Ha, anladım dedim. Az solistlik. Sonuncu gelmek istiyor. Anladım. <laughs>
Çalıyor da. Açılmıyor.
Bakmıyor mu?
Aa.
Açılmıyor.
Ay.
Aa, aa.
Tüh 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 tüh. Ya görüyor musun? Çok panik oldum ya.
Açılmıyor ya.
E ne olur bir sonraki uçakla gelir o zaman ha?
Bir sonraki uçak çok geç. Ya bu gece ya da yarın sabah falan bir uçak var herhalde anladığım kadarıyla.
Tabii tabii.
Gerçekten mi?
Evet evet ya.
Öğlene kadar var.
Oo.
Öğleden sonra da yok artık uçak. Ertesi
Yok, açmıyor.
Oo.
sabah var.
Açmıyor.
Ama bilmesi lazım.
Otelden arayacağım bir dakika.
Ülke değiştiriyoruz çünkü. İç hatlar değil sonuçta.
Aa.
Bizim zaten geçmemiz lazım şu an artık pası şeyden.
Hayır sonuçta evet yani ülke geçtiğimizi bilmesi gerekiyor. İç hatlar olsa önemli değil o kadar.
Hiç mi böyle yapmazdı ama geç yattı hayatım, ben biliyorum. Dün çok yoruldu o. Biz Hindistan'dan Nepal'e geleceğiz. Havalanında bakıyorum bakıyorum. Bülent Hanım gelecek, Bülent Hanım gelecek. Allah Allah, herkes bindi uçağa. Bir tek Bülent Hanım yok. Al nerededir, ne yapıyordur? Ay.
Oda numarası 545 değil miydi ya? Oda da açılmıyor.
Yok.
545'te.
5.45'ti, doğru doğru doğru. Uyudu hayatım.
O zaman belki uyudu mu?
Yok, oda da açılmıyor. Odadaki telefon da açılmıyor.
Aman Allah'ım uyumuş olamaz. Hayır ya yoldadır belki.
Ama cep telefonu da açmadı.
Hayatım uyumadı o, ben biliyorum.
Ben kapatıyorum, mesaj atıyorum. En azından pasaporta gidelim.
Hadi gidelim o zaman.
Evet, biz
Öyle mi?
O
Hadi gidelim.
artık yani check-in'imizi yaptık çünkü geçmemiz lazım.
gelir ya.
Bence de.
Bir de biz kaçırırsak.
Yok, biz kaçırmayız artık. Şu an kaçırmayız yani. Hadi.
Onu bekleyeceğiz derken ertesi güne kalırız yoksa.
Haydi.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Safiye Hanım siz geçin çünkü artık kaçmak üzere uçak. Onlar da kaçırdılar artık, gelemiyorlar, yetişemez.
Eyvah eyvah eyvah, yandık.
Siz geçin tamam, daha fazla beklemeyin.
Ay çok üzüldüm ya. Uf.
Tamam, başka uçakla gelirler. Siz devam edin. Boş verin, önemli değil.
Tamam tamam, aa, sağlık olsun, ne yapalım.
Hadi bay bay. Tamam anladım, hadi bay bay. Okey.
Uçağı kaçırdı. Gelemedi. Uçağı kaçırdı. Neyse biz kendimiz geldik ama yine her an böyle her zamanki gibi bir telaş bende. Bir ay nerede kaldı? Ay nerede kaldı? Ne oldu? Ne yaptı? Gelemedi. Bir dakika ya çocuklar, bekleyelim. Bir şey mi oldu? Bir arayalım edelim derken geçmiş olsun, uçak kaçmış.
Maalesef uçağı kaçırdı. Yani ben şahsen her zaman dakik, hele böyle çok uçuşlar yaptığım için dakik ve mutlaka havaalanında 2-3 saat, hele böyle ülke değiştiriyorsam 2-3 saat önce mutlaka giderim yani. Hiç bu tartışmasız. Bütün ekip geldi, bütün herkes geldi. Bülent Ersoy yok. Aradık. Yok. Uyuyakalmış. Çok komikti, çok komik. Allah'ım benimle uğraşacağına bunlara baksaydı ya. <laughs> Allah'ım.
Ünlülerimiz gayet keyifli bir yolculuk sonrası Nepal'e iniyorlar. Az sonra başlarına geleceklerden habersiz Katmandu havaalanını sudan çıkmış balık gibi şaşkın bakışlarla keşfetmeye çalışıyorlar.
Vize işlemleri yapmamız lazım.
Ne oldu?
Bana pasaportlarınızı verin isterseniz.
Biraz şey yapalım, nefeslenelim. Yürüdük epey değil mi?
Ha.
Vize işlemleri yapmamız lazım. Siz bana pasaportunuzu verin isterseniz.
Evet. Evet, hemen vereyim.
Tamam.
Tamam.
Vizelerini şey yapalım. Sen çıkart pasaportunu ver.
Tamam.
Bülent Ersoy'un Nepal uçağını kaçırdığı için ne kadar üzgün olduğunu görüyorsunuz değil mi sayın seyirciler?
Uçağı kaçırdım. Ben normalde de zaten tescilliyimdir. İşin enteresan tarafı, Türkiye'de bir kere, 3 kere uçak kaçırdım. İkisini yetişemedim. Üçüncüde ha tamam dedim, artık geldim. CIP'ye oturdum ve rahat efendim bineceğim. Aa, otururken orada da kaçırmışım. Alışım yani havaalanında kaçırıyorum. Otururken.
Olsun Bülent Hanım, size uçak mı yok? Bütün Nepal uçakları kurban olsun size.
Alo Uygar patron. Nasılsınız?
Vallahi işte uçağı kaçırdım. Hoş ki ben alışığım da günde 3 uçak kaçırmaya falan çok alışığım. Normal hayatımda zuhur eden olaylar. Vallahi ben burada açlıktan herhalde vefat edeceğim. Şimdi onu söyledim şeye. Dedim bana Japon'dan bir yer ayırın. Hemen rezerv yapın. Gideyim bir sushi yiyeyim bari. Yani olacak gibi değil. Hakikaten açım. Benim şeylerim falan geldi değil mi? Bu arada Sayın Ucay Patron, şapkalarım, yapılan öteki o şeyler, her şey geldi. Tamam. O zaman sizi yalnız bekliyorum. Tamam. Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Çok mersi. Öpüyorum.
Ya yazık günah ya. Bir yığın masraf tabii ki. Ya 3 kere, duyduğuma göre 3 kere bilet değiştirilmiş. Yani 3 kez biletler yandı, yeniden alındı. Ona ben çok üzüldüm tabii ki. Büyük masraf, çok büyük masraf.
Çok doğru söylüyorsunuz Safiye Hanım. Çok büyük masraf, çok. O parayla Zeytinburnu'nda 2+1 daire alınırdı vallahi.
Aslında bunları bütünüyle ağzıma atmam lazım ama ağzım o kadar büyük değil yavrum. Bir nohut tanesi dahi zor sığar ağzımdan içeri. Yalandan kim ölmüş? Fırın kapağı gibidir aslında.
Aa, estağfurullah Bülent Hanım.
Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.